Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sizlerin de efendim.
Nasıl satışlar?
Şükür, çok şükür.
Hareketli bayağı caddesi.
Var, çok şükür.
Oldu, görüşürüz.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Selamun aleyküm.
Valim hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Bayramın kutlu olsun.
Sağ ol, senin de Allah razı olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İnşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun, hayırlı bayram.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bayramınız kutlu olsun. Aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Amin, seneler olsun.
Hayırlı bayramlar.
Allah razı olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun efendim, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür, sizler sormalı.
Sağ olun. Sen nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Sağ olun.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar diliyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Görüşmek üzere. Ben de sağ olun. Görüşürüz. Peki, teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor satış? Bayramda hareketli.
Aynen, yoğunuz.
İyi bakalım.
Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olun. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Sağ olun. Allah kolaylık versin. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Selamun aleyküm. Bayramınız kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere inşallah. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz?
Düzce'de geliyor.
Düzce'den geliyor. Nasıl, iyi satıyor musun?
Fazla değil, normal.
İyi bakalım. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Osmaniye Spor Destekleri bekliyoruz Sayın Valim.
Destekliyoruz. Kutlu olsun. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, siz sormadan.
Hamdolsun. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramımız kutlu olsun. Hayırlı bayramlar. Kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de bayramınız kutlu olsun efendim.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. İyi hamdolsun. Hayırlı bayramlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, sizin de inşallah.
Hayırlı bayramlar.
Görevinizde başarılar.
Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşürüz. Sağ olun. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere inşallah. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Bayramın kutlu olsun.